Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı, tuzlu, peynirli kek yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle malzeme listemi vereyim. 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurta, peynir, ıspanak. Ben yarım kilo ıspanağın yarısına kadarını kullandım. 2 paket kabartma tozu, 1 adet kapya biber, dereotu, maydanoz, karabiber, tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Un miktarı şu an için 2 bardak kullandım. Eğer yetmezse ilave edeceğim ve size miktarını söyleyeceğim tekrardan. Öncelikle yeşilliklerimi doğramakla başlayalım. Önce yumurtalarımızı çırpma kabımıza alıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edeceğiz. Ben unumu eleyerek ilave etmeyi istiyorum.
Şimdi baharatlarımı ve tuzumu da ilave ediyorum. Ve kabartma tozlarımızı. 2 su bardağı un yetti arkadaşlar. Daha fazlasına gerek yok. Kek kıvamında oldu. Şimdi yeşilliklerini içerisine ilave edeceğim. Önce ıspanağımızı ilave edelim. Yıkamıştım bunu, sirkeli suda bekletip yıkayıp doğradım. Dereotu, maydanoz ve kapya biberimizi de ilave edelim. Ve peynirimizi. Bunu bir spatula yardımıyla karıştırmam gerekiyor. Hemen spatulamızı da alalım. Evet. Şimdi tepsimizi alacağım. Aslında bunu kek kalıbında da yapabiliriz. Fakat daha geniş bir alanda daha güzel pişmesini sağlamak amacıyla ben biraz daha büyük bir tepside yapmak istiyorum.
Evet, karışımımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi 170 derece fırına atıyorum. İlk 5 dakika 170 derece, sonra 180 dereceye çıkartıyorum fırının ayarını. Evet, ıspanaklı, peynirli, tuzlu kekimiz fırından çıktı. Ben hemen dinlenmesi için üzerini örtüp biraz bekletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz dinlendi. Şöyle kesip bakmak istiyorum ben de. Gayet güzel pişmiş sebzeler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.